Koşuyu görüyorum orada, atmadım. Garantiye gitmek istiyorum. Şimdi Vinicius. <laughs> İnanılmaz bir çalım. Vinicius bir tane daha ve uf, çok kaliteli bitiriş. Ya gerçekten o çalımı bir daha birkaç kere açıp izleyin. Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Gördüğünüz gibi 4 tane 88 üzeri, 5 tane 88 üzeri oyuncu veren bir paketle başlıyoruz. Yeni bir YouTube videosuyla birlikteyiz. Vinicius'u inceleyeceğiz ama ilk önce bu Vinicius'u nasıl yaptığımıza şöyle bir bakalım. Evet. UCL Live çok iyi kartlı zamanında. Final yolu Kante geliyor ama sadece tabii ki Kante değil, arkasında da çok fazla kart var. Yapmadıysanız kesinlikle yapın bunu. Çok mantıklı yapmak. Bakın Handanovic, Kai Havertz, Thiago, Pique, inanılmaz bir beşli. Direkten <laughs> SBC'ye gidecek hepsi. Hepsi Vinicius'u bedavaya yapmamı sağlayacak. Gördüğünüz üzere inanılmaz kartlar. Bunu da koymuş oldum böylece. Vinicius'u inceleyeceğiz. İnanılmaz bir kart. Yani insanlık dışı bir kart. Hemen onu söyleyeyim öncesinden. İlk önce özelliklerine bakacağız. Yeni kadromu da görmüş olacaksınız. Çok kısa, sonra hemen maçlara gireceğiz. İki tane maç yaptım. Vinicius'u denediğim inanılmaz iki maç sizlerle birlikte olacak. Bu kartlara çok kısa baktık hemen. Kai Havertz de güzel kart ama artık ne yazık ki oyunda çok fazla yeri yok ama yani yeni oyuna başlayanlar, böyle o FIFA'nın sonuna yakalayanlar, böyle ucundan yakalayanlar FIFA'yı bu kartı değerlendirebilirler. İnanılmaz bir kart. Artık bu ikisine bakmaya gerek bile yok. Evet, gelelim SBC'ye şimdi hızlıca. İki tane kadro istiyor bu La Liga olanı. Gördüğünüz üzere evet, artık son bir değişiklik. Mata ile Delaney'i mi değiştiriyorduk? Evet, Delaney'i değiştirdik. Gördüğünüz üzere burası bitti. Burada Pique, Havertz ve Thiago'yu kullandım. Üçü gitti. Devam ediyoruz. İlk önce paketini açalım tabii ki. Bu arada video beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Katıl butonuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Bununla birlikte Instagram'dan genelde duyuruyorum bütün her şeyi. Twitter ve Instagram hesaplarıma da ulaşabilirsiniz açıklamalardan ve kafamın hemen altından dedikten sonra gelelim ikinci şeye. 3 kadro gözüküyor ama en alttaki kadro hiçbir şey yok. Sadece bize fazladan paket verilmek için yaratılmış resmen. Herhangi bir sıkıntısı yok onun. <clears throat> FIFA biraz bizde dalga geçmiş aslında. 3 kadro diye gözünüzde büyütmeyin, aslında 2 kadro ve kendine göre inanılmaz ucuz bir kart dedikten sonra evet, bakın Vinicius Junior çok sevdiğim bir oyuncu, gerçekte de inanılmaz bir kart. Açılış animasyonu bug'lı, hatalı. Normalde burada böyle pembe böyle şey Perisic'te olduğu gibi falan bir sürü şeyin patlaması gerekiyor ama simsiyah ve ekran olsun. 97 hız, 96 dribbling, 90 şut, 85 pas ve 79 fizik, 5 beceri hareketi, 4 zayıf ayak. Zaten şimdi detaylıca inceleyeceğiz.
Özelliklerini. Bununla birlikte Vinicius'la birlikte 3 tane sol kanat oldu kadromda ama bir şekilde hepsini bağlamayı başardım. İşte bu şekilde bağladım. Neymar, Perisic, Vinicius 3 tane sol kanat. Ona rağmen hepsini oynatıyorum. Tek satırda bir adam. Durdurup bakabilirsiniz zaten kadroya. Sağ bekim 300 bin civarında o da. Şimdi evet, Vinicius'a gelelim. 3 maç 3 gol. Aslında 2 maç. Bir maçta çünkü DC direkten rakibim çıktı. Öyle olunca da ne yazık ki golsüz tamamladık maçı. Şimdi 5 beceri hareketi çok iyi. 4 weak foot inanılmaz. Yani yeterli. Keşke 5 olsaydı ama 5 olunca Ousmane Dembele gibi 1 milyon oluyor kart bir anda. Şimdi muhteşem hızlı. Herhangi bir hıza ihtiyacı yok kartın. Kartın görülebilen, yani bulunabilecek tek kusuru 87 bitiricilik gibi gözüküyor ama 95 şut gücü tamamen kapatıyor onu ki ben Dead Eye, yani affetmez olması lazım Türkçesi. Pas ve şutu maksimize ettim çünkü zaten kart dribbling ve hız olarak inanılmaz yüksek. Yani Tots Neymar'a çok benziyor kart. Bir weak foot daha fazla olsa bence direkten Tots Neymar'mış kart. İnanılmaz bir kart dediğim gibi. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bence fiyatına göre çok ucuz artık. FIFA'nın sonlarına yaklaştığımız için ufak ufak Vinicius'un da böyle bir kart olması normal ama çok kolay bağlaması. Bence kimsenin kaçırmaması gereken inanılmaz bir kart. 99 staminası, dayanıklılığı olması da çok önemli. Zıplıyor. Gücü de hiç fena değil aslında Vinicius gibi bir oyuncuya göre 75, yani böyle çok çok düşük değil, 50-50 değil yani. Ayakta kalabiliyor. Topu inanılmaz saklıyor. Yani şimdi hızlı hızlı gitmek gerekirse hıza 10 üstünden 10 veriyorum. Şuta 10 üstünden 9 veriyorum. Pasa 10 üstünden 8, 8.5 veriyorum. Genelde hiç pas sorunu yaratmadı ama çok zor paslar denemedim açıkçası. Dribbling'e de 10 üstünden 10 veriyorum. Fiziğe de 10 üstünden 9 veya 10 üstünden 10 bile verilebilir kendi kartına kıyasla çünkü. Şimdi şöyle pozisyon olarak nerede oynatmalısın? Sağ kanat, sol kanat, 10 numara, santrofor. Hepsinde oynar ama bence 10 numara veya kanat, hatta her yer olur aslında yani ama illa bir yeri seçmem gerekiyorsa büyük ihtimalle kanattan akarım onunla ya da santrofora koyarım. 10 numara da oynar. Yani gerçekten kartın yapamadığı herhangi bir şey olmadığı için hani çok da böyle bir şey söylemek istemiyorum. Yani her yerde oynatabilirsiniz. Santrofor'da da inanılmaz oynar kart. Şimdi özelliklerini gösterecek miyim hatırlamıyorum ama özelliklerinde de dış ayak şutu var. İşte flare var. Çok önemli trait'ler ve özellikler de var. Bu da çok önemli. Bununla birlikte şu an takım kimyası 98, oyuncu kimyası 9 gözüküyor aslında. Bu rakamlar biraz daha fazla olacak şu yandaki artılar. Dedikten sonra şimdi biraz ufak ufak geçeceğiz. Nasıl kullanmanız gerekiyor? Kart inanılmaz çalım atıyor. Topa inanılmaz hakim. Topla yani biraz çalım atmanız gerekiyor. Şimdi zaten göstereceğim. Kartla ileriye dikine gitmekten, çalım atmaktan, skill move yapmaktan korkmayın. Kartla biraz oynamanız gerekiyor. Rakibin üzerine üzerine gidip çalım atmanız gerekiyor. Kartla açık alanda topu ayağınıza açmanız gerekiyor. Çünkü muazzam bir kart dediğim gibi. Uf, iyi övdük ya kartı. Sadece zayıf yönlerine gelmek gerekirse keşke 5 weak foot olsa ama 4 de gayet yeterli bence. Onun dışında free kick yok. Uzun pası çok iyi gözükmüyor. Çok güçlü değil kart ama aslında öyle bir oyuncu değil. Pırpır bir oyuncu böyle. Eli avuca sığmayan dehşet ötesi bir oyuncu kendisi.
Nasıl bağlarsınız'a gelirsek de şimdi ben şöyle bağladım. Mendy'yi koydum arkasına ki Mendy hem Eder Militao hem Vinicius'la bağ yapıyor. Bir de 4-5-1'de Fabinho'yu koydum. O da Summer Heat. Ama bir sürü bağlamanın yolu var. Firmino'yu yapanlar olmuştur. Daha başka Brezilyalı oyuncuları olan vardır. İkonları olan vardır. Bir şekilde ama Mendy ile onu böyle 4-5-1'in sol köşesine koyduğunuz zaman çok rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde orada kalıyor o ikisi. Bununla birlikte yeni kim var kadroda? Sarı da tamamladım. Malang Sarr olması lazım. Summer Heat. Güzel, iyi hissettiriyordu. Onunla ilgili video çekmeyeceğim. Çünkü SBC bitti artık. Bu o SBC'nin bir süresi dolduğu için hani insanlara tavsiye etsem de yapamayacak insanlar, yapmayanlar, ama kart güzel. Ondan da bahsetmiş olduk. Bununla beraber kartın söyleyebileceğim şey, ilk hissiyatlarım şöyle oldu kartla ilgili. Topu aldığınızda inanılmaz bir böyle şey var. Böyle mıknatıslı ayağında akıyor gibi kart. Evet, kadroyu da son bir kez gösterdik ve ilk rakibimiz Türko. Türk bir arkadaşımız. İnanılmaz bir kadro. Gayet güzel. Çok etkili. Yani çok söylenecek bir şey yok. Biraz daha iyi olabilir ama gayet üst düzey meta bir kadro. Kimpembe'si, Mendy'si olsun. Herkes var kadroda. Evet bakın 9. dakikadayız. Kamerayı da küçülttüm sizin istediğiniz için. Umarım daha iyi olmuştur. Kamera çok büyük daha diyordunuz. Kaleyi göremiyoruz falan diyordunuz. Ona göre ayarladım. Bakın Ndombele inanılmaz topu taşıyor her zamanki gibi. Bakın çok güzel koşu. Kendiliğinden gelen bir Vinicius Junior koşusu. Çok soğukkanlı bekledik. Hiç acele etmedim. Ve Eusebio'yu buluşturduk ve gol. Ben burada gol sevincini atladım. Rakibim sonra hemen bir gol attı ve gol sevinci sonuna kadar izletti. Ben dedim ki o zaman ben de biraz gol sevinci izleteyim sana. Bakın Neymar, Eusebio güzel bir arkadaş. Hemen açtı topu ayağından Eusebio. Yukarıda bırakabilirdim ama ball rolling'e gittik. Size de daha önce tavsiye ettiğim çok etkili FIFA tarihinin, yani bütün FIFA'ların neredeyse en etkili skill move'larından ball rolling, yani topu böyle döndüre döndüre takla attıra attı topa resmen. Kurtarmak aslında kaleciden veya oyuncudan, evet. Eusebio'da bütün golü izlettik rakibimize. Yani biri size golü izletmiyorsa siz de ona izletmeyin arkadaşlar. Yani çok basit aslında. Neyse. Evet harbiden ben izletince de sonuna kadar izletiyorum böyle. Son animasyon, son piksele kadar izletiyorum. Evet devam ediyoruz. 2-1 maç. 70. dakikadayız. İyi oynuyordu rakibimiz. Hakkını vermek lazım. Pozisyonlar vardı ama çok uzun olacak diye video hepsini koymadım. Şimdi Eusebio, Vinicius çok iyi kurtardı o, bakın tık diye hemen Kimpembe oyundan düşürdü ve şimdi burada bitirişe dikkat, size bahsettiğim trait yani özelliklerin etkisini burada göreceksiniz. Bitirişindeki Trivela ayak dışı vuruşu göreceksiniz burada. Vinicius'tan çok seviyorum gerçekten de ben çok büyük topçu olacak. Heyecanla bekliyorum gelişimini Vinicius'un. Bakın şimdi evet bakın bu sağ ayak dışı Trivela gayet güzel, gayet etkili, çok iyi bitirişi gerçekten. Hemen bakın orada tık diye bir dokundum analoğa. Kimpembe oyundan düşürdü ve golü attı. Evet. Bitti mi efendim? Bitmedi. 79. dakikadayız. Fabinho. Bakın Vinicius. Verdi aldı hemen.
Bakın işte bu da çok etkili, efektif. L1 ile birlikteki şut fake'i. Bakın topun ne kadar hakim olduğuna bakar mısınız? Yani şu an 3 kişi var, kaleci var, alamıyor topu ve evet çarptırıp atıyoruz. Yani gerçekten ayağından topu almak çok zor. Çok yüksek dribbling ve hız olduğu için, çeviklik de olduğu için, top kontrolü de inanılmaz olduğu için topu ayağına alamıyorsunuz arkadaşlar. Kullanması çok kolay bence. FIFA'daki en etkili oyuncu türü bu. Ayağı güçlü, iki ayağı da var. Çok iyi dribbling yapıyor. Çok atik, çok hızlı. Şutu da yeterli, gayet çok iyi. Yani en tehlikeli oyuncu türü ve evet rakibimiz çıkmış en son, dayanamamış daha fazla gol özlemeye ve evet Blaugel ve 11, bakın iyi bir şey. İspanya Ligi haftasında büyük ihtimalle elit olmuş. Çünkü 3 tane aynı ligden kırmızı oyuncusu var. Yeni oyuncuları yapmış. Güzel bir kadro. Takdir ediyorum. Ve evet 7. dakikadayız. Fabinho iyi sakladı topu. Ivan Perisic, Fabinho, Carlos Alberto. Tek satılabilir oyuncumuz. Evet Vinicius. Bakın şimdi topla buluştu. Hemen döndü tekrar. Rakibimiz kapanıyor. Biz de bol pas yapıyoruz. Böyle rakiplere karşı böyle oynamanız gerekiyor. Sakince pas yaptım. Hala bekliyorum doğru anı ve evet offside'dan kurtulduğunu gördüğüm an Eusebio'nun hemen bir drag back ve bitiriyoruz. Yani rakibiniz 36 kişi böyle iki at halinde savunma yapıyorsa siz de sakince pas yapacaksınız. Boşluğu bulacaksınız. Topla ceza sahası ya da tehlikeli bir yerde buluştuğunuz anda drag back, shoot fake'i, ball rolling, işte scoop turn, hangi skill move kullanıyorsanız duruma göre boşluğunuzu yaratıp golünüzü atacaksınız. Aynen şu an gördüğünüz gibi. Ve bu sırf bu FIFA'nın değil, her FIFA'nın aslında şeyi. O yüzden hani ya senin sonunda mı anlatıyorsun bunları demeyin. Zaten daha önce de anlatmıştım bu beceri hareketleriyle ilgili videomda. Evet hemen yemişiz golü. Bakın 45. dakikada gol yedim, santrası bu. Rakibim bir saniye geç kaldı karşılamakta beni. Bakın ne kadar rahat kalenin içine aktığımı görüyorsunuz. Çok iyi savunma oyuncuları var. Hiç kötü bir oyuncu değil rakibim ama herkesi tek tek çalımladı ve golü atıyor. İnanılmaz bir gol. Vinicius Junior Messi'nin o Maradona ile birlikte attığı gol gibi bütün sahayı çalımladı. Yürüye yürüye gitti ve golünü attı. Gayet güzel bir gol. Vini'den Vini. Vinicius Junior tribünler çılgına döndü. Herkes birbirini kucaklıyor. Evet. Yine çok sağlam bitiriş. Bakın bunda da sol ayakla, zayıf ayağıyla inanılmaz bir uzak köşeye sert vuruş. Çok etkili. Ya gerçekten çok keyifli bir kart. Yani FIFA oynama zevkinizi arttırıyor. Futboldan, FIFA'dan aldığınız zevki arttırıyor bu kart. Çok keyifli oynaması çünkü. Hele biraz benim gibi skill move seviyorsanız uf. Yani şimdi zaten göreceksiniz. Evet, kornerdeyiz. 61. dakika 2-1 öndeyiz. Fabinho. Eder Militao drag back. Eusebio vurdu. Seken top, şans topu. Perisic kontrol eder etmez vurdum. Bakın hiç orada lamicimi yok bu işin. Orada süreyi harcamayacaksınız. Şimdi buraya bir dikkat edin arkadaşlar. Perisic kurtardı topu. Eusebio.
Koşuyu görüyorum orada, atmadım. Garantiye gitmek istiyorum. Şimdi Vinicius. <laughs> İnanılmaz bir çalım. Vinicius bir tane daha ve uf, çok kaliteli bitiriş. Ya gerçekten o <laughs> çalımı bir daha birkaç kere açıp izleyin. Zidane rulet ya da dediğimiz scoop turn'da dediğimiz inanılmaz bir dönüş. Essien olması lazım. Essien'i rezil ettim. Essien'i de emekli etti. Evet, artık videonun ufak ufak sonuna geliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Dediğim gibi şiddetle tavsiye ediyorum. 10 üstünden 9.5 veriyorum karta. Dehşet bir kart. Fiyatına göre de çok uygun bence. Evet, izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.